Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni set görüntüleri getirdim. Yalı Çapkını dizisinin on üçüncü bölümünden yemek sahnesi görüntülerini sizler için getirdim. Yemek sahnesi çekilirken e, setten muhteşem görüntüler geldi. Yeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını dizisinin on üçüncü bölüm karelerini de sizler için videoma ekledim. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümlerinden yepyeni set görüntüleri ve muhteşem karelerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.